Selamünaleyküm canlarım. Bugün velibah yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi malzemelerimizi hazırladım. Neler yaptım şimdi sizlere gösteriyorum sırasıyla. Şöyle şu an tavamızı ocağın üzerine koydum. Şu şekilde patateslerimi arkadaşlar dün geceden haşlatmışım şu şekilde. Birazcık tuzladım, ezdim. Şu şekilde on tane beze yaptım canlar. İçine koymak için. Şu şekilde maşallah subhanallah. Geceden bir kere hamurumuz kabarmıştı arkadaşlar. Sonrasında onu ben bir kat havasını indirdim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sabah da şöyle maşallah subhanallah bir kere daha mayalanmış. Şöyle canlar senetimizi buraya tezgahın üzerine koydum. Unumuzu koydum. Az sonra yapacağız inşallah. Sizlere de yaparken çekmeye çalışacağım. Hamurun içine neler koyulduğunu anlatayım sizler için arkadaşlar. Ben üç su bardağı su koydum canlarım. Ondan sonra bir paket kuru instant maya, iki üç yemek kaşığı arkadaşlar sıvı yağ koydum. Tuz koydum, şeker koydum, aldığı kadar un koydum. Bu şekilde böyle bir hamur elde ettim. Evet canlarım, şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi hamurumu ben size artık gazını aldırdım. Şöyle göstereyim sizlere de. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle bir iki beze alacağım içerisinden. Böyle bezelerimi alarak sizlerle birlikte yapmaya başlayacağız değerli takipçilerim. Bu şekilde güzelce görmüş olduğunuz gibi bir tane hamurumuzdan bir bezini aldım. Şu şekilde sizlerle birlikte. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlarım bir tane beze yaptım. Şöyle bir tane daha yapıvereyim sizlerle birlikte. Ondan sonra artık şöyle sizler yapmaya başlayacağım değerli izleyicilerim. Evet. Şunu gördüğünüz gibi iki beze yaptım. Şöyle bunun birisini buraya koyuyorum. Altına birazcık un sepeleyeyim. Diğerlerini arkadaşlar sırasıyla yavaş yavaş yapacağım işte. Şöyle birazcık unladım altına. Üstüne şöyle unlayalım. İlk başta bu şekilde olması lazım. Şimdi içerisine şu şekilde patatesimizin birisini koyuyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde patatesle kapatacağım. Güzelce sonra bu şekilde bunu açacağım canlarım ben. Şöyle görüyor musunuz? Kapandı mı? Evet, kapandı.
Şöyle yuvarlak bir biçime tekrardan getiriyorum. Sizlerle birlikte şöyle hamurumuzun üstüne şuradan unumuzu serpiyorum birazcık. Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu böyle açacağım canlarım ben. Şöyle göstereyim sizlere de. Görüyor musunuz? Bu şekilde yapılacak işte arkadaşlar. Birazcık patatesten dolayı yumuşak. O yüzden birazcık dikkatli açın. Yapışmalar olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi. Birazcık dikkatli açmak lazım yani. Şöyle yapışıyor hemen arkadaşlar. İlk yaptığımız tabii birazcık değişik olacak. Daha yine önceden yapmamıştım ben bunu. Bu şöyle oldu. Ocağımızın altını açayım. Tavamız kızsın. Sonrasında arkadaşlar pişirmeye başlayalım canlarım bunları. Şöyle patatesler güzel oldu içerisinde bayağı. Şimdi ikinci bezemiz de burada. Görmüş olduğunuz gibi içerisine şöyle patatesimi koyayım bunun da. Sizlerle birlikte şöyle iki kenarı buradan, iki kenarı buradan şöyle kapattım. Bu da bu şekilde olacak işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir bez halinde de bunu böyle getirdim.
Sen de ileri sürme de şıkırdamasın oğlum.
İleride zaten hiç. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ben tavamızın üzerine alıyorum canlar. Şöyle sizlere göstereyim değerli takipçilerim. Tavamızın üzerinde bu şekilde bunu ben şimdi pişireceğim. Piştikten sonraki halini gösteririm az sonra. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunlar da bu şekilde sade yapmış olduğum bazlamalarımız. Bu arkadaşlar yine içerisi patates şekilde. Bunun içerisinde şöyle tahin koydum. Bu da arkadaşlar tahinli börek yaptım. İşte şöyle görmüş olduğunuz gibi canları benim. Daha yediklerimiz falan var. Böyle işte. Bu da arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi içi peynirli olandan canlarım. Şöyle. Bunlar neliydi? Bu da şu şekilde görmüş olduğunuz gibi patatesli yapmış olduklarım. Şöyle kalınlığı, yumuşaklığı çok güzel. Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi sizlere bazlamalarımızı şu şekilde kapanışımızı yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar güzelce oldu maşallah. Ee, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşürüz inşallah.